Selamlar arkadaşlar, ben Ali, Ekvator Medya kanalına hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında bu seriye daha önce başlamıştık. Photoshop dersleri serisi. Ancak önceki çektiğim 4 dersin sonrasında arkadaşlarımdan ve birkaç izleyicimden bazı mesajlar aldım. Derslerde anlattığım içeriğin hiç bilmeyen bir kullanıcıya uygun olmadığı ve daha detaylı temelden olursa daha iyi olacağını söylediler. Ben de bu mesajları dikkate alarak videolarımı izleyecek olan insanlara daha faydalı olacağını düşündüğüm için önceki çektiğim 4 videoyu göz ardı ederek aynı seriye temelden yeniden başlayacağım. Ve bu seriye gerçekten hiç bilmeyen bir insana anlatır gibi anlatacağım. Sonuç olarak bilen insanlar videoyu ileriye sarabilir ya da ileri seviyeye uygun çekeceğim videolara atlayabilirler. Selamlar arkadaşlar, ben eğitmeniniz Ali Körpe. Videolara başlamadan önce kendimden bahsedeyim. 1989 yılında Konya'da doğdum. Bilgisayarla ilk tanışmam 1995 yılında, yani 6 yaşımda oldu. Grafik tasarım ile ilk tanışmam 2000 yılında bir web sitesi tasarlama ihtiyacı oluştu ve oradaki bazı tasarımları yapmak için Photoshop programını keşfettim. Program bana inanılmaz derecede ilgi çekici geldi ve kendime bu programı öğrenmem gerektiğini söyledim. Sonraki yıllarda ise amatör olarak Photoshop'la uğraşmaya başladım. İnternet üzerinden nasıl bir programa hakim olabileceğimi Photoshop'la uğraşırken öğrendim. Kariyerime 1000'in üzerinde şubesi olan bir perakende firmasında holding bölümünde grafik tasarım uzmanı olarak devam ettim. Daha sonra da kendi reklam ajansımı kurup birçok firmaya tasarım konusunda destek verdim. Photoshop üzerinde tüm bilgileri Türkçe ve İngilizce kaynaklardan yararlanarak öğrendim. İnternet üzerinden bir programa tam anlamıyla hakim olabileceğinin aslında bir örneğiyim. İnternet üzerinden öğrendiğim tek program Photoshop'ta değil. 7'den fazla programda ileri seviye kullanmayı bu şekilde geliştirdim. Siz de gerçekten isterseniz Photoshop'u burada çekeceğim eğitimler üzerinden çok rahatlıkla ileri seviye grafik tasarım yapmayı öğrenebilirsiniz. Dünyada en çok kullanılan grafik tasarım programının eğitimine hoş geldiniz arkadaşlar. Photoshop'u kullanmasanız bile mutlaka adını duymuşsunuzdur. Bu program Adobe tarafından 1990 yılında üretildi. Photoshop programının bu kadar ünlü olmasının sebebi dersleri izledikten sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü hayatımızın hemen hemen her alanında kullanabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse fotoğraflarımızın ışığını, boyutunu, rengini ayarlamada ya da bir kartvizit tasarlayacağımızda veya bir sosyal medya paylaşımında Photoshop'a ihtiyaç duyuyoruz. Bu örnekler Photoshop ile yapacaklarımızın sadece çok küçük bir kısmı. Photoshop'un ne olduğu hakkındaki teknik detayları ileriki derslerimizde daha detaylı olarak anlatacağım. Bu programı öğrendiğiniz zaman hem kariyer açısından hem de bilgisayardaki yeteneklerinize çok büyük bir boyut katacağından eminim. Photoshop bir grafik tasarım programı ve grafik tasarıma da endüstriyel sanayinin geleceğinde hem de teknolojinin gelişiminde her zaman ihtiyaç duyulacak.
Bu yüzden grafik tasarım bilen kişiler her zaman ihtiyaç olacaktır. Grafik tasarım konusunda yeterli donanıma sahip olan insanların kolay kolay iş konusunda problem yaşayacağını düşünmüyorum. Bir programı en iyi öğrenme yöntemi ona maruz kalmaktır. Onunla kendinizi zorlayarak bir şeyler oluşturmaya çabalamaktır. Bu yüzden Photoshop'u öğrenmeden önce programı edinmeniz gerekiyor. Programı adobe.com üzerinden satın alabilirsiniz ya da deneme sürümünü kullanabilirsiniz. Derslerimize başlamadan önce bu dersten tam anlamıyla verim alabilmek için programı bilgisayarınıza kurduktan sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Hazırsanız artık başlayalım.